Herkese merhaba. Bugünkü videomda ilginç bir işlem sorusu yapacağız. 4, 8, 12, 16, 17, 18, 19. 19 basamaklı şu sayının 19 basamaklı bu sayıya oranı nedir diye soruluyor. Tabi bu işlemi yaparken herhangi bir hesap makinesi de kullanmayacağız. Gelin şimdi bu ilginç sorunun çözümüne geçelim. Bu soru aynı zamanda İngiltere Matematik Olimpiyatlarında çıkmış bir soru. Şimdi bakın şu 22, 44, 22, 44, 22, 44, yani şu payda yer alan şu sayıyı şu şekilde bu iki sayının toplamı şeklinde yazabiliriz. Bakın topladığımız zaman şu C olan şu sayı A ile B'nin toplamına eşit. Bakın şu sayı şuna eşit. Yani şu sayıyla şu sayının toplamı olan A ile B şu şekilde yazılabilir. Şimdi A eşittir. Bakın 22, 44 kaç tane basamak var? 4, 8, 12, 13, 14, 15. Yani 22, 44 çarpı 10 üzeri 15 artı 22, 44 çarpı 10 üzeri 11 artı 22, 44 çarpı 10 üzeri 7 artı 22, 44 çarpı 10 üzeri 3. A sayısını böyle yazabiliriz. Şu sayı. B sayısını ise 627 çarpı 4, 8, 9, 10, 11, bir de şurası var 12. 10 üzeri 12 artı 627 çarpı 10 üzeri 8 artı 627 çarpı 10 üzeri 4 artı 627. Evet, B'yi de böyle yazabiliriz. Şimdi A ile B'yi böyle yazdık. Şimdi bir de şu paydada yer alan şu sayı ise 8118 çarpı 10 üzeri 15, 15 tane basamak var. Artı 8118 çarpı 10 üzeri 11, şuradan itibaren 11 basamak var. Artı 8118 çarpı 10 üzeri 7 ve artı 8118 çarpı 10 üzeri 3. Yani paydadaki şu sayıyı da böyle yazabiliriz. Bu durumda şu oran eşittir şunun şuna oranına eşit oluyor. Şurası A, şurası B, burası da aşağıdaki sayımız. Şimdi dolayısıyla şimdi burada A bölü şunun şu artı B bölü şu şeklinde yazmamız mümkün. O şekilde yazdığımız zaman da 2244 bölü 8118, daha doğrusu 2244 bölü 8118 artı 627 çarpı şu 8118 çarpı bu. Şimdi burada da bakın şununla şunun arasındaki fark, yani ilişki, yukarıyı şurayı 10 üzeri 3 ile genişletirsek, yani 10 üzeri 3 ile çarparsak şunu elde ediyoruz. Dolayısıyla payı ve paydayı 10 üzeri 3 ile çarpıyorum. Bu durumda şununla da şu birbirini götürebiliyor. Yani yukarıda 627, aşağıda da 8118 çarpı 10 üzeri 3 kalıyor. İfademiz bu hale döndü. Şimdi 2244, 8118 ve 627, bunları asal çarpanlarına ayıralım. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 11 çarpı 17 bölü 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 11 çarpı 41 artı 3 çarpı 11 çarpı 19 bölü 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 11 çarpı 41 çarpı 10'un kübü. Şimdi burada da bazı sadeleştirmeler var. Şuradaki ikilerden biri şununla gider. Buradaki 3'leri aşağıdaki 3'lerden biri gider. 11'ler de gitti. Dolayısıyla yukarıda ne kaldı? Bir 2 kaldı. Bir de 17 kaldı. 2 kere 7, 2 kere 17 34. Aşağıda ne kaldı? Bir 3 kaldı. Bir 3 kaldı. Bir de 41 kaldı. 3 çarpı 41 123, 3 kere 1 3, 3 kere 4 12. Evet. 123. Ama çarpmasına gerek yok. Çarpmaya gerek yok. Sadeleştirmeleri yapalım ve şey yapalım. Aşağıda 41 çarpı 3 şeklinde bırakalım. 3 çarpı 41 şeklinde bırakalım. Ama yukarıyı ne kalmıştı? Bir 2 kalmıştı. Bir de 17 kalmıştı. 34. Yani 34 bölü 41 çarpı 41 çarpı 3. Burası ise buradaki 3 ile buradaki 3'lerden biri gitti. 11'ler gitti. Dolayısıyla yukarıda ne kaldı? 3 gitti, 11 gitti, 19 kaldı. Aşağıda ise 10'un kübü 41 2 çarpı 3. Yani bunları yazarsak eğer ifademiz bu hale döndü. 34 bölü 3 çarpı 41 artı 19 bölü 6 çarpı 41 çarpı 10'un kübü. Burada da şurayı paydaları işlemek için 10'un kübüyle 2 çarpı 10'un kübüyle genişletiyorum. Yani 2000 ile genişletiyorum. Dolayısıyla 34'ü 2 ile çarpınca 68. 68'i de 10 üzeri 3 ile çarpınca 68.000. 68.000'i de 19'a toplayınca 68.019 bölü 6 çarpı 41 çarpı 10'un kübü oluyor. 6'yı da 2 çarpı 3 diye yazdık. Dolayısıyla 68.019 bölü 2 çarpı 3 çarpı 41 çarpı 10'un kübü. Şimdi şu 68.019'u da asal çarpanlarına ayıralım. 3 çarpı 7 çarpı 41 çarpı 79. Bakın 41'ler gitti.
3'ler gitti. Yukarıda 7 çarpı 79, aşağıda da 2 çarpı 10'un kübü kaldı. Yani 553 bölü 2000. 553'ü de 2'ye böldüğümüz zaman ve çıkan sonucu da 1000'e böldüğümüz zaman sonucumuz 0,2765 çıkmış oluyor. Evet, yani şu işlemin sonucu 0,2765'e eşit. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.